Ve final başladı. İki takıma da başarılar. Söz artık futbolcularda. Tarık karşılıyor Sabri'yi. Bir orta Sabri'den. Akaminko o bölgede boşta kalan top. Penaltı beklentisi vardı. Sabri gol pozisyonu. Savunma girdi araya. İlk tehlikeli atak Galatasaray'dan geldi. Akaminko ardından Sezgin. Bir şut kaleci Boffin. Orkera. Solda yeniden Erkan. Karşılayan Semih. Erkan Zengin üzerine gidiyor rakibinin. Ortasında yaptı. Ceza sahası. Tehlikeli pozisyon. Jorquera vuramadı. Bir karambol. Şimdi Kamara ama nereye? Kamara topu Muslera'ya bıraktı. Burak topun üzerine geliyor. Vurdu son anda Boffin.
Çok güzel çıkardı yalnız.
İki güzel hareket izledik. Burak'ın vuruşu, Boffin'in kurtarışı.
Vuruş çok güzel ama kaleci de mükemmel.
Sneijder. Tenez'in koşu yoluna doğru. Tenez ceza sahasında ortasını yaptı. Bir vuruş. Ama son anda yetişmeye çalıştı Burak. Orkera. Sağ tarafta Diomansy Kamara. Sevdiği toplar bunlar Kamara'nın. Ceza sahasında Kamara. Diomansy Kamara, Muslera. İki hamlede topu bloke ediyor. Erkan köşe vuruşunu kullandı bu arada. Ceza sahasında bir vuruş, çizgi üzerinde müdahale. Gole çok yaklaştı Eskişehirspor. Ters taraftan Sabri geldi. Bu kez o ortasını yapacak. Bir ortada Sabri'den dönen top. Yekta bıraktı. Selçuk vuramadı, ikinci hamle. Gol pozisyonu ve gol!
Sneijder attı.
Sneijder Galatasaray'ı bir sıfır öne geçiriyor. yetmişinci dakikada. Finalde Galatasaray önde. Wesley Sneijder golün altında imzası olan isim.
Sneijder çıktı. Farklılığını gösterdi ve sattı.
Ve son düdük geliyor. Kupa Galatasaray'ın oluyor sevgili futbol severler. elli ikinci Ziraat Türkiye Kupası Galatasaray'ın finalde Eskişehirspor'u yetmişinci dakikada Sneijder'in golüyle bir sıfır yenen Galatasaray Ziraat Türkiye Kupası'nın sahibi oluyor.